Herkese merhaba. Bu videomda sizlere gripten bahsedeceğim. Grip, influenza adı verilen virüs tarafından meydana getirilen otuz dokuz derece ateş, şiddetli kas ve eklem ağrıları, halsizlik, bitkinlik, titreme, baş ağrısı ve kuru öksürük gibi belirtilerle ortaya çıkan bir mevsim hastalığıdır. Grip kış aylarında yaklaşık altı sekiz hafta kadar etkili olur. Etken influenza virüsü A, B ve C tiplerine sahiptir. C tipi insanlarda hastalık yapmaz. İnfluenza A daha hafif seyreder. Tip B ise daha çok çocukları etkiler. Grip virüsü bazı yıllarda büyük salgınlar yapabilir. Hastalığın bulaşma yolu hasta insanların solunum salgılarının sağlam insanlara bulaşması şeklindedir. Hastalığın kuluçka süresi bir iki üç gündür. Grip hastaları hastalık belirtileri başlamadan bir gün önce hastalığı bulaştırmaya başlar. Bulaşıcılık beş gün devam eder. Çocuklarda bu süre on gün kadar daha uzun olabilir. Evet, gripin etkileri nelerdir? Belirtileri nelerdir? otuz sekiz ile otuz dokuz arası ateş, baş ağrısı, genel vücut ağrısı, iki üç hafta süren yorgunluk, halsizlik, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, sıklıkla öksürüktür. Grip hastalığına bağlı komplikasyonlar zatüre, beyin iltihabı ve miyokardit, zar iltihabı, kalp zarı iltihabıdır. Grip hastalığından sonra ölüm görülebilir. Ancak ölüm nedeni genellikle komplikasyonlardır. Grip tanısı nasıl konur? Grip hastalığının belirtileri sıklıkla soğuk algınlığı belirtileriyle karıştırılır. Grip hastalığının kesin tanısı hastalığın ilk üç gününde burundan alınan bir sürüntü yardımıyla konur. Grip tedavisi nasıl yapılır? Grip tedavisinde başlıca kullanılan ilaçlar antiviral ilaçlar ve aşılardır. Grip virüsü her yıl antijenik değişime uğrar. Bu nedenle grip aşıları her yıl bir önceki yıl en sık görülen grip virüslerine göre üretilir. Aşı Eylül-Kasım ayları arasında uygulanır. Aşılama sayesinde hastalığın ağır geçmesi ve komplikasyonlar önlenir. Aşının koruyuculuğu yüzde yetmiş ile doksan arasındadır. Öncelikli olarak aşılanması gerekenler altmış yaşın üzerindekiler, yaşlı bakım evinde kalanlar, astımlı çocuklar ve yetişkinler, kalp akciğer hastalığı olanlar, şeker hastalığı, böbrek hastalığı ve bağışıklık sistemi zayıf olanlar, uzun süreli, e, aspirin tedavisi olanlar, grip sezonunda gebeliğin ikinci veya üçüncü üç ayında olacak kadınlar, sağlık çalışanları, yaşlı merkezlerinde çalışanlar, AIDS virüsü taşıyan insanlardır. Emziren anneler aşı olabilir. Grip aşısı diğer aşılarla birlikte uygulanabilir. Küçük çocuklara ilk uygulamada bir ay arayla iki yarım doz yapılır. Aşı yapılmaması gereken risk grupları: altı aydan küçük bebekler, yumurta alerjisi olanlar, yüksek ateş olanlar, bir önceki grip aşısında alerjik reaksiyon gösterenler. Grip ilaçları. Grip tedavisinde kullanılan antiviral ilaçlar vardır. Bu ilaçlar hastalık belirtileri başladıktan sonra ilk kırk sekiz saat içinde kullanılırsa etkili olur. Her grip hastasının antiviral ilaç kullanması gerekli değildir. Bu ilaçlar özellikle riskli gruplara uygulanır.
Grip tedavisinde ağrı kesici ve ateş düşürücüler sıklıkla kullanılır. Tedavide aspirin kesinlikle kullanılmamalıdır. Bol sıvı alınmalı ve yatak istirahati yapılmalıdır. Taze meyve ve sebzeler bol tüketilmelidir. Eller sık sık yıkanmalıdır. Hastalığın etrafa bulaşmasını azaltmak için maske kullanmak uygun olur. Gribe iyi gelen besinler nelerdir? Tavuk çorbası, paça çorbası, portakal, greyfurt, mandalina, limonlu çay, zencefil, ekinazya, kuşburnu, adaçayı, kekik çayı, okaliptüs çayı, bal, soğan ve sarımsak grip hastalığına faydalı olan başlıca besinlerdir. Gripten nasıl korunabiliriz? Grip hastalığının sık görüldüğü ve salgın yaptığı mevsimlerde kalabalık ortamlardan uzak durmak, maske kullanmak, elleri sık sık yıkamak, sağlıklı beslenmek, yorgunluk ve uykusuzluktan kaçınmak, bol sıvı tüketmek gereklidir. Hasta çocukların kreş veya okullara gönderilmemesi hastalığın yayılımını yavaşlatabilir. Kış mevsiminde öpüşmek ve tokalaşmaktan kaçınmak gerekir. Aşı yaptırmak korunmada birinci sırada etkilidir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere gripten bahsettim. Etkilerinden, belirtilerinden bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.